Merhabalar arkadaşlar. Şimdi kayısılarımıza çiçek ilacı atıyoruz. Kullandığımız ilaç şu. Hava durumuna bağlı olarak 2 ya da 3 defa çiçek ilacı atacağız. Her bir tona bir paket gidiyor bunlarda. Şu an aşırı bir çamur var ortalıkta. Şöyle traktörü görüyorsunuz. Çamur falan toplamış. Çiçekler yani ağaç ağaç değişiyor. %5, %10 civarı açmış durumda. O yüzden şu an bir çiçek ilacı atalım dedik. Ama gerçekten bahçe çamur. Şöyle göstereyim ağaçlarda. Yani kesim kesim farklı bir şekilde. Evet. Yani daha açan da var, açmayan da var. Onları sizlerle paylaşmış olayım. Şöyle göstereyim. Zaten ilk çiçek ilacı %5, %10 açtığı zaman atmanız daha sağlıklı. Sonrasındaki ilaçlarda yağmur yağdığı sürece düzenli bir şekilde atılması gerekiyor. Yani yağmur fazla yağarsa 3. çiçek ilacını da atmak gerekiyor. Normalde 2 tane çiçek ilacı yeterli oluyor. Bir de ilacı alırken arkadaşlar 14 günlük koruması olan ilaçları alın. Yani bazılarında 7 günlük olanlar var. Şimdi size onu da göstereyim. Çiçek ilacını fazla abartmaya gerek yok. Yani gidip de pahalı ilaçlar almaya gerek yok. Şöyle korumanın zaten bu Rubin 25 kullanıyorum ilk ilacımı. <clears throat> Bakın şurada kayısı sert çekirdekli meyvelerde çiçek monilyası demiş. 14 günlük bir koruma süresi var. Kesinlikle 14 günlük olanları kullanın. 7 günlük olanlar tavsiye etmiyorum. 2 ya da 3 defa atın. Ucuz olanlarından atın. Tabi merdiven altı yerlerden almayın ilaçlarınızı. Evet, şöyle ilaçlamamızı yapıyoruz. Dediğim gibi %5, %10 civarında bir çiçek açma var. Bazı ağaçlarda da biraz daha fazla, bazılarında da daha az çiçek açmış. Tabi onu tam olarak ayarlayamıyorsunuz. Mecbur geneli neyse ona göre ilaçlama yapıyorsunuz. Şimdi çok şükür sorunsuz bir şekilde ilaçlamamızı yapıyoruz. Bahçe gerçekten çamur. Bazı yerlerde traktör batıyor. Traktör güçlü olduğu için şu an sıkıntı yok ama gücü de bir yere kadar diyelim.
Arada ufaktan bir rüzgar var. İlaçlamayı etkiliyor. Ama şu anlık çok şükür bir sıkıntımız yok. Evet. Hava şartlarını uydurmak gerçekten zor arkadaşlar. Yani ben ilaç atacağım dediğiniz zaman atamıyorsunuz. Çünkü hava şartları el vermiyor. Rüzgar oluyor, yağmur oluyor. Ne bileyim. O yüzden fırsat buldukça ilaçlama yapılması gerekiyor. Hatta şöyle göstereyim, birazdan traktörü durdurayım. Bakalım kuru yer kalıyor mu kalmıyor mu onu hatta şu ağaçta bakalım. Hep birlikte görelim arkadaşlar. Şu büyük ağaçta bakalım. Evet. Şöyle makinamızı durduralım. Şurada bir tuşumuz var. Ona basmadan inemiyoruz. Ona basmadan inersek kuyruk milini durduruyor arkadaşlar. Gerçekten bahçe çamur. Şöyle gösterelim. Bakın su damlıyor şu an ilaç. Evet. Bakın şu kesimlere, hani arkalara doğru gideyim ki belli olsun. Bakın şu en arka dal. Bu da ıslak. Zaten bu tarafına da atılacak tekrardan. Kuru yer kalmıyor yani. Kısacası. Evet. Dediğim gibi ağaçtan ağaca fark ediyor. Bakın oralarda mesela daha fazla çiçek açmış. Cevizlerde daha net bir şekilde görünüyor. Pürüzsüz olduğu için. Maşallah güzel domur var arkadaşlar. Bakın şöyle çiçek açmış zaten. Görüyorsunuz.
Yani buraya ben 3 adet çiçek ilacı düşünüyorum. Geçen yıl da öyle yaptım. 3 adet attım. Herhangi bir şekilde monilya falan olmadı. Şöyle ağaçların tepelerine de baksanız kesinlikle görünüyor. O yüzden %5, %10 açtığı zaman bir adet atıyorum. Ortaları geçtiği zaman yani %60, %70'de bir atıyorum ve sonra dökmeye yakın bir daha attığım zaman işlemi bitirmiş oluyorum. Çiçek ilacı bitmiş oluyor. Ve monilya falan dolmuyor arkadaşlar. Bu şekilde ilaçlamaya dikkat ederseniz Allah'ın izniyle bir şey olmuyor. Benim gözümde en etkili ilaç çiçek ilacı arkadaşlar. Yani en önemli olan ilaç çiçek ilacı. Çünkü çiçek ilacını atmadığınız zaman ağaç direkt monilya, yani monilya dediği de kuru dala geçiyor. Yani bildiğiniz ağaç kuruyor. Şu an ağaçlarım mesela 16-17 yaşında falan ve ilaç tankerini genelde kapatmıyorum bu aralarda. Çünkü rüzgar olduğu zaman böyle buhar şeklinde tekrardan ağaçların üzerine indiriyor ve bu iyi bir şey. O yüzden kapatmıyorum. Çok çok yani 1 ton, yani çok attığımızı düşünürsek, 20 ton falan attığımızı düşünürsek 1 ton 2 ton fark eder yani bu şekilde atmak. 2 ton da bir şey değil çiçek ilacında. Zaten bu ilaçlar uygun ilaçlar. Ama gerçekten kapatmadığınız takdirde bayağı faydasını görüyorsunuz. Şu an traktörden inip de çekemiyorum video. Ama şöyle arkada böyle bir buharlaşma oluyor ve o buharlaşma tekrardan ağaçların üzerine, yani buharlaşma deyince buhar şeklinde tekrardan ağaçların üzerine yerleşiyor arkadaşlar. O yüzden kapatmamayı tercih ediyorum. Tabi aralarda boşluk oluyor, küçük kayısı ya da küçük fidanlar oluyor. O zaman kapatıyorum, o ayrı bir şey. Ama şu anlık kapatmadan devam ediyorum. Çiçek ilacı önemli. Merdiven altı yerlerden almayın. Aşırı pahalıya kaçmayın. Gerek yok. Hava şartlarına göre de atacağınız ilaç sayısını arttırın. 2 ise 3 atın mesela. Ama 2 benim gözümde 2 kesinlikle şart. Çiçek ilacı olarak. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bu şekilde ilaçlamamızı bitirmiş olduk. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi bazı kesimlerde şu an her yerinde su damlıyor.
İlk çiçek bu şekilde. Tahminim iki çiçek daha atarım diye düşünüyorum. Bakalım hayırlısı diyelim. Evet. Siz de geciktirmeyin. Zamanında ilaçlamaları yapın. Çiçek ilacı gerçekten önemli bir ilaç. Ve diyerek bu videoyu da burada kapatalım. Herkes sağlıkla ve huzurla kalsın. Hoşça kalın arkadaşlar.